Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bildirim zilini de aktif hale getirirseniz arkadaşlar attığım videolardan anında haberiniz olur. Böyle çok güzel bir yazmam var. Şu anda hareketlerden dolayı renk tonları değişebiliyor. Yani bir gelip gidiyor. Aslında hani kamera nedense çok soft gösteriyor. Böyle tarçın taba renginde bir yazmam var. Kenarları şeritli. Ama çok güzel. İçinde hani kırmızı, pembe, yeşil, mavi tonları da var. Bunlardan boncuklar da yapabilirsiniz. Başka modeller de çok güzel. Ben bugün böyle incili bir model yapacağım arkadaşlar buna. Ve değişik, çok kibar, çok zarif bir model. Ee, böyle ağır gösterişli model isteyenler, ağır değil arkadaşlar. Aslında hani sadece zincirle yapılıyor. Ama gösterişli model isteyenler için de e, çok güzel modelimiz. Şöyle arkadaşlar, şimdi yapılışını hep birlikte anlatacağım. Birazcık ben köşeyi döndüm. Şuradan başladım. Neden buradan başlıyorum? Çünkü köşeden başlamıyorum. Tam böyle köşeye yakın bir yerden başlarsanız e, yani modelleriniz tam oturur. Ee, şu şekilde. Şimdi zaten yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Birazcık ters, birazcık düz tarafından ilerliyor model. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle birazcık incimden de iki üç tane alalım. Zaten az geçirdim arkadaşlar. Şöyle küçük üç milimlik inciler. Bunlar şöyle tam görebildiyseniz. Şöyle kasemde de vardı. Şu şekilde paketli oluyor. Paketini buraya da dökebiliyorsunuz ya da böyle şeyli oluyor. Dalda, e, misina da, dalında böyle misina ipinde geçirilmiş oluyor. Bunları buraya akıtabiliyorsunuz. Şöyle hemen yapılışına başlayalım arkadaşlar. İlk başta şurada ilk başı şöyle bir on beş zincir yapıyoruz arkadaşlar. Buraya batıyoruz. on beş zinciri. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ben şu anda on zincir yapacağım. Siz on beş zincir yaparaktan devam edin. Çünkü ilk başı o şekilde. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, yazmamızın çok özür dilerim. Ters tarafından başlıyoruz arkadaşlar. Ters tarafını çeviriyoruz. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Şöyle. İpimi tığıma sabitledim. Sonra on beş zincir çektim. on beş zincir çektim. Arada dört tane, pardon üç tane koyuyor, e, tığ battı bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum bu şekilde.
İp başı da bu şekilde olacak. Tersinden ben direkt hemen e, buraya battım arkadaşlar. Buradan başlayın. İkinci ya da üçüncüye batın. Başlangıcının e, bu şekilde oluyor. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincirimi yaptım. Yazmamın düz tarafını çeviriyorum. Bu sizin ilk başta yaptığınız on beş zincir. Artık e, sürekli on zincir olarak devam edeceği için buraya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir yapıyorum. Dönüyorum. Tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar on zincir daha yaptım. üç tane on zincir yapıp şu yuvaya kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zincirimi yaptım arkadaşlar. Şöyle birazcık. on beş tane zincirimi yaptım. Yine tersini çeviriyorum. İlk on zincirlik yuvadan giriyorum arkadaşlar. Bu tarafa döndüm. Bir tane zincirimi yaptım. Bir tane incimden getirdim. Zincirimin altından kapattım. Tekrar şu yuvamla birlikte zincirimi kapatıyorum sık iğne olarak. Tekrar bir tane daha incirimi getirdim. Kapattım. Bu şekilde tekrar yuvayla beraber zincirden kapatıyorum ilk başta sık iğne olarak. Sonra bir tane inci getiriyorum, kapatıyorum ve bir tane daha zincirimin altından sabitliyorum. Bu şekilde tersinden incilerimizi sabitledik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. İlk başta arkadaşlar üçün üç tane tığ battıya battım. Şurada. Yani iki tane battım üçüncüye ama çok birbiri üstüne oldu. Sonra hep üç tane üç tane bırakaraktan yaptım. Arada bir iki tane yaptım, yine birbiri üstüne oldu. Hani nasıl denemek amaçlı. Ama üç tane bırakmam daha iyi olacağını düşündüm. Hani ütüleyince de daha böyle düzgün duracağına inanıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane Yaptım. Buradaki on zincirlik zincirime sabitledim. Şöyle bir uzun yuva oluşuyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptım zincirimi. Buradan geldim, bu yuvanın içinden sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar ikinci yuvamı da sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi yapıyorum. Aynı yuvanın içinden üç tane on tane yuva olana kadar devam ediyorum. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane in, zincirimi yaptım. Tersini çevirdim. Şu ilk yuvadan kapattım. Döndürüyorum. Bir zincir yapıyorum. Bir tane incimi getirdim. Pardon, kapattım. Şöyle sıkıştırdım. Zincirin altından sabitledim. Tekrar yuva ile birlikte zincirini sık iğne ile yapıyorum. Tekrar incirimi inciyi getiriyorum. Zincirin altından sabitliyorum bu sefer. Yuvayla zinciri ilk başta sık iğne ile sabitledim. Tekrar incimi kapattım. Bir tane daha zincirin altından sabitledim. Çok kolay arkadaşlar. Böyle göründüğünde gözünüz korkmasın. dokuz, on tane zincirimi yaptım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. bir, iki, pardon düzgün batamadım. Şuradan böyle sıkıca bağlarsanız arkadaşlar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz döndürdüğümüzde buraya on zincire batacağımız için şuradan böyle e, gevşeme olmasın diplerinde. Şöyle düz dursun arkadaşlar. Bakın, pardon kameradan çıkmışım siz anlatırken. Şu şekilde böyle yan yatıyor zaten, hani yan yatıyor gibi model. Hani birbirini çekiyormuş gibi. Şu renkler görünebiliyor mu bilmiyorum, yuvalar. Buradan e, çıplak gözle çok güzel görünüyor. Modelde şeyde bunu devam etmeye karar verdim arkadaşlar bu yazmama. Ama başka modellerde görebilirsiniz bu yazmamda. Şimdi on tane zincirimi yapıyorum. Son kez anlatıyorum. İnşallah anlaşılmıştır.
yedi, sekiz, dokuz, on. Çok çok e, incilerinizi geçirmeyin arkadaşlar. Bir dal bir dal geçirin. Yoksa sıyırması çok zor. Zor derken yani şöyle sürekli it, itelemeniz gerekiyor. E, sürekli. Onun için altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tersinden devam ediyorum şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane hepsi zincir. on tane zincirimi çektim, yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şu zincirleri düzgün çekmeye gayret edin sadece. İlk yuvamdan kapattım. Hiçbir şey yapmıyorum. Dönüyorum. Bir zincir yapıyorum. Bir inci getirdim. Kapattım. Zincirimin altından tekrar yuvayla beraber zincirimin altından sık iğne. Tekrar inciyi getiriyorum. Kapatıyorum. Zincirimin altından tekrar zincirle yuvamı kapatıyorum. Bu şekilde zincir, inciyi de sabitledim. Zincirimin altından da bir kere dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Çok birbiri üstüne değil ama iki zincir ideal. üç zincir olduğunda da ya üçe ya da ikiye batabilirsiniz arkadaşlar. altı, yedi, sekiz. Zincirimi yapıyorum. Düz tarafından kapattım. Şu şekilde model şimdi daha güzel görünecek. Tersinden gidildiği için birazcık şöyle elimizle düzeltmemiz bile yetiyor arkadaşlar. Ama incilerimiz ütülerken dikkat etmemiz gerekiyor. Şu şekilde böyle bir nemli bezle üstünü kapatıp ütülememiz gerekiyor. Bu inciler bilmiyorum ne kadar gider arkadaşlar. Bir dalı şöyle bir dal bir kenara yeter diye düşünüyorum. Siz en azından dört dal elinizde bulundurun ki yetsin, artsın yani az gelmesin. Model de bu şekilde çok düzgün, çok güzel, muntazam ilerliyor. Eğer beğendiyseniz beğeni bırakıp yani yorum yaparsanız da sizi görmüş olurum. Kimler izleyip kimlerin beğendiği. Yoksa beğendiğinizde kimlerin beğendiğini göremiyoruz arkadaşlar. Ancak yorum yaparsanız hani benim videomu izlediğinizi ve yorum beğendiğinizi görebiliyorum. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.